Umut karın doyurmaz, dedi kadın. Umudu yiyemezsiniz. Umut karın doyurmaz, diye yanıtladı albay. Ama sizi ayakta tutar. Düşündüklerinizi söylemek iyidir. Söylediklerinizi düşündükten sonra söylemek daha iyidir. İnsan ölme zamanı geldiğinde değil, ölebildiği zaman ölür. İnsan sezgisiyle daha iyi ayırt edebildiği şeyleri, gözleriyle görmeye çalışarak yanlışlara düşmeye başladı. İnsanın en iyi dostu ölmüş olan dostudur. İnsanın oturduğu toprakların altında ölüleri yoksa, o adam o toprağın insanı değildir. İnsanlar birinci mevkide giderken, edebiyat yük katarına atılırsa, dünyanın anası bellenmiş demektir. İnsanlar plan yapar ve Tanrı onlara güler. Kaybedecek bir şeyi olmayanlardan korkmalısın. Çünkü onlar, kazanmak için her şeyi yaparlar. Kötülük dünyada değil, kişinin yüreğindedir. Sevgiye karşılık sevgi isteyen, bu alışverişte acıdan başka bir şey elde edemez. Yüreğini kolla. Ölmeden çürüyorsun.